Herkese merhabalar. Kıyıda Umut Var kanalına hoş geldiniz. Ben Umut. Şimdi ilk atışımızla başlıyoruz. Bugün genel olarak kasna avı yapacağız. Ama bu merada turna da olduğu için turna gelme ihtimali de var. Biraz sizlere takım bilgisinden bahsedeyim. Vanquish binlik makinamız var. Shimano Vanquish. Major Craft'ın Triple Cross 0.6-7 gram. Momoi'nin 0.2P ipi var. Onunla denemeler yapıyoruz bugün. Ah, aldım. Evet, şöyle bir perch aldık. Evet arkadaşlar, ilk perch'ümüzü aldık. Şimdi salımını yapıyoruz. Evet, gitti. Çok güzel. Evet. Oo, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oo. Uf, çok güzel bu. Kepçele, kepçele Ramazan. Kepçele. Hı.
<laughs> Evet, güzel boy. Güzel boy. Uuu, çok güzel.
Oo, bayağı
Çok kirlenmesin, çok şey yapmayalım. Uuu, zarar vermeden. Evet, çok güzel boy. Bir kasna aldık. Gördüğünüz üzere çok güzel boy. Şöyle ölçümünü de bir yapalım isterseniz. Şöyle koyuyorum. Yani 36,5 santim, tam 37 santim. 37 santimlik bir canavar. Çok güzel. Şimdi fazla yormadan şimdi salalım. Şöyle temizleyelim. Oh, çok güzel. Aldım. Ramazan kepçe.
ben çıkmaya geldim abi ya. Hep seyretsen ha.
Oh, çok güzel.
Şey
Oo.
verme abi.
Geliyor. Çok güzel. Çok güzel bir balık. Çok güzel bir balık.
Oo.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. <laughs> Mükemmel.
<laughs> Bu çok iyi abi bak. Aşırı güzel balık.
Mükemmel.
Oo.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bir balık kandırmayı başardık.
Oo.
Bakın belli oluyor kuyruğundan da. Yani bakacağım şimdi, ölçeceğiz. Ama şöyle bir göstereyim manzaraya karşı. Oo, 40 santim.
Oo, çok fotoğraf çekelim.
40 santimlik bir balık. Aynen fotoğrafını al. Şimdi salımını yapıyoruz. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Hadi git.
Yiyecek o gidecek.
Oo, çok güzel gitti. Çok güzel gitti. Gitmesine de sevindim. Gel gel. Bilmiyorum bu ne? Turna galiba.
Bence de turna.
Turna. Küçük turna. Şöyle. Yani bir 25 santim kadar bir yavru turna aldık. Fazla yormadan suya salımını yapalım. Evet. Aldım. Aldım. Uhuhu, çok güzel, çok güzel. Turna.
Oo, turna. Oo, nasıl köpek.
Bir turna daha aldık. Böyle bir turna kandırmaya başardık. Evet, gitti, çok güzel.
Ağacın ucundan aldım geldim. Şöyle bir göz verelim.
Ha, şimdi sar. Oo.
Oo, güzel.
O dediğime geliyor. Bana doğru yüzüyor ama büyük.
Kepçe. Geldi bana.
Çok o kadar büyük değil ama güzel. Kepçeyle al, kepçeyle.
Arkadaşlar bir 25 santimlik bir balık. Suya salımını yavaş bir şekilde şuradan biraz aşağı eğilip biraz yüksekteyiz. Mecbur böyle bırakacağım. Uf. Uf, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel dibe basıyor kıyıya. Arkadaşlar çok güzel bir balık. Evet. Şimdi ait olduğu yere salımını yapacağız. Şöyle yavaş bir şekilde zedelemeden çok güzel gitti. Yan yana attık. Hatta bu saatte de biraz bekleyip ondan sonra sarım yapmak daha iyi. Oo, çok güzel. Oo, büyük bir perch.
Oo. Dur abi kaldırmayın. Güzel yani.
Güzel perch.
<laughs> Güzel perch.
Evet. Evet. Şöyle bir perch kandırmaya başardık. Bunun da salımını yapıyoruz. Oo, bu çok güzel.
Çok güzel Ramazan, gel. Çok güzel. Çok güzel ayna yapıyor. Çok güzel. Şuradan çıkaralım zarar vermeden. Yani herkesin böyle bir makas edinmesi bence çok iyi olur. Hem hayvana zarar verilmemiş oluyor, hem de rahat çıkarmaya sebep oluyor. Hem de elinize batmaz yine. Evet, görüyorsunuz burada. Şöyle yakından. Şimdi salımını yapalım. Hem de fazla yormamış olalım. Of, çok güzel gitti. Vuruş aldım. Peşinde aldım. Perch. Evet. Şimdi salımını yapalım. Evet. Yani her şey olabilir. Kasna da olabilirdi. Bu sahte güzel çalıştı ya.
Evet.
Hoşuma gitti bu. Uuu, elimden alıyor. <laughs> Şu an bana doğru yüzüyor ama bu güzel bir balık.
Görüyorum, ipten görüyorum. Gel artık ya. Elim yoruldu.
Evet. Çok büyük bir kasna değil. Ama güzel keyif yaşattı. Salımını yapalım.
Vuruş var. Aldım.
Oo.
Aldım.
Bravo. Sert bastı ama.
Yani aldıktan sonra biraz daha bana doğru yürüyor. Yüzüyor. Yok, güzel. Güzel boy.
Bir kilo tam takıldı.
Bir boy. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel. Salımını yapıyoruz. Bugünkü avımızın da sonuna geldik arkadaşlar. Güzel bir av oldu. Güzel bir gün geçirdik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize rastgele.